Merhaba dostlar, yoldaşlar. Türkiye'de iktidar uzun bir süredir üstü örtülemez bir hal alan krizler içerisinde. Bu koşullarda yaşayamaz hale gelen halkların, emekçilerin, kadınların, gençlerin isyanı gittikçe yükseliyor. İktidar bloğu bu krizleri yönetememenin yanında kendi içerisinde ittifak kurduğu güçlerle artık denge kuramaz halde. Ekonomik kriz gittikçe derinleşiyor ve sermayenin yaralarını sarmak için gözler halkın cebine dikilmiş durumda. Dış politikada sürekli savaş çığırtkanlığı yapılıyor ve bu savaşlar yoksul halklara ölüm, açlık ve göçten başka bir şey getirmiyor. Kadınlara ve LGBT artılara dönük nefret söylemleri yükseltiliyor ve kazanılmış haklara saldırılıyor. Yaşam hakkı gasp ediliyor. Doğa rant uğruna tahrip ediliyor, yaşam alanları yok ediliyor. Türkiye böyle bir sürecin içerisindeyken dünyada yayılan salgın hastalık bu çatlakları iyice derinleştirdi ve artık saklanamayacak bir hale getirdi. Adana Türkiye'nin sanayi ve nüfus bakımından önemli şehirlerinden biridir. Konumu nedeniyle de Çukurova'nın merkezi haline gelmiştir. Türkiye'nin tüm şehirlerinde olduğu gibi Adana da bu süreçlerden ciddi ölçüde etkilendi. Burada yaygın olan iş kolları olan tarım, tekstil, inşaat gibi sektörlerde çalışan emekçiler pandemi süresince de hiçbir önlem alınmadan çalıştırılmaya devam etti. Nüfusun en yoğun olduğu Adana'nın merkez ilçelerinden olan Seyhan ilçesinde tekstil işçiliği en yaygın iş kolu. Bu sektörde çalışan işçilerin genel sorunu güvencesiz bir şekilde uzun çalışma saatleri ve insan sağlığını hiçe sayan çalışma koşulları. Pandemi sürecinde tekstil atölyelerinin, fabrikalarının çoğu kapatılmadı ve önlem alınmadı. Ancak hastalığın görüldüğü iş yerleri bir müddet kapatıldı ve çalışanlar ya ücretsiz izne ayrılmak zorunda bırakıldılar ya da işten çıkarıldılar. Tekstil sektörü kadın ve çocuk işçilerin de yoğun çalıştığı alanlardan biri. Burada çalıştırılan kadınların büyük çoğunluğu eşit ücret alamıyor ve iş yerindeki temizlik, yemek gibi işler hiçbir ücret ödenmeden kadınlara yaptırılmak isteniyor. Seyhan ilçesinde saya iş kolu da yaygın çalışılan sektörlerden biri. Burada işçiler parça başı çalışıyor, insan sağlığını hiçe sayan koşullar bu işçilerde birçok hastalığa sebep oluyor. Bu iş kolunun da en önemli sorunlarından biri güvencesizlik. Pandemi sürecinde saya işçilerinin çoğu işsiz kaldı. Güvenceli ve insanca yaşam koşullarında çalışmak isteyen saya işçileriyle mücadeleyi geçmişte olduğu gibi bugün de birlikte büyüteceğiz. Genel anlamda Seyhan ilçesinde çalışma kollarının çoğunda emekçiler güvencesiz ve kayıt dışı çalıştırılıyor. Bu ilçenin önemli sorunlarından biri de kentleşme. Ulaşımda pahalılık, ışıklandırma ve park alanlarının yetersizliği gibi birçok problem yaşanmakta. Halkın ihtiyaçları değil, sermayenin ihtiyaçları doğrultusunda kent politikaları üretilmekte.
Kentin yapısı kadınları görmezden geliyor ve kadınlar açısından birçok olumsuzluk barındırıyor. Işıklandırma ve ulaşımda yaşanan sıkıntılar kentlerde yaşayan kadınların önemli bir sorunu. Tüm bunların yanı sıra yetersiz ve talepleri karşılamayan sığınma evleri sorunu var. Kentte kadınların danışma alabileceği alanlar ya çok sınırlı ya da işlevsiz ve taleplere cevap vermiyor. Adana kadın cinayetlerinde Türkiye'de en üst sıralarda. Bu oranlara rağmen yerel yönetimler önleyici ya da yaptırım gücü olan kararlar almayarak iktidarın politikalarını pekiştirmekte. Kadınların taleplerine kulak tıkayan yönetim mekanizmalarının bu durumuna karşı kadınlar kendi alternatiflerini yaratıyorlar. Devlet kurumlarının kadınların haklarını uygulatmadığı, taleplerine kulak tıkadığı, kadın düşmanı söylemleri yükselttiği bu dönemde kadınlar öz savunma ve örgütlü mücadeleyle kendi yaşam alanlarını koruyor ve oluşturuyorlar. Eşit yaşam koşullarının yaratıldığı yaşam alanları için kadınları birlikte mücadeleye davet ediyoruz. Adana Seyhan ilçesinden çağrımız var. Güvencesiz çalışma koşullarına karşı emekçileri, yükseltilen erkek şiddetine karşı kadınları, asimilasyon politikalarına karşı etnik kimlikleri, geleceksizliğe karşı gençleri ve doğanın rant uğruna yok edilmesine karşı toplumun tüm dinamiklerini toplumsal özgürlük mücadelesinde çalışma meclislerimizde görev almaya çağırıyoruz. ArtıkYeter, DevirDeğişsin.